Evet, elimizde Wi-Fi sinyal çoğaltıcı. Ana modemden alıyor. Evin içinde çekmeyen bir bölge varsa veya birinci kattasınız, ikinci kata internet taşımak istiyorsunuz. Bunun testini yapacağız. Şöyle bir cihaz. Ana modem burada. Şimdi biz ikinci kata çıkacağım. Evi de şimdi şuradan göstereyim. Şuranın ikinci katı. Şuradan giriş yapalım eve. Bu yok 500 metre, yok bilmem 700 metre diye pazarlanıp satılanlar var. Kesinlikle bu doğru değil. Şehir içinde 1 kilometre çekiyor dese bile 200 metreden bağlantı 150 metreden kesilebiliyor. Betonlar sinyali kesiyor çünkü. Şöyle girelim. Açık alanlarda bu 400 metreler, 500 metreler geçerli olabiliyor. Sinyal kapalı alanlarda, beton bloklarda veya çok fazla sinyal olan bölgelerde çok kısıtlanıyor. Neyse. Şöyle eve geldik. Burası ikinci kat. Biz bağlantımızı yapmıştık. Şimdi kaç diş çektiğini size söyleyeceğim. Şöyle bir takalım. Çekecek mi veya? Bu ortalama bir 500 metre çekim kuvveti diye satılıyor bunlar. Öyle hatırlıyorum. Bağlantıyı aldı şu anda. Şöyle ekranda gösterelim. Şu anda benim cihazım normal dükkandaki Wi-Fi'yi görmüyor. Bu Beytullah City 2 bizim ana modemden bu cihazı alıyor. Eve yayıyor. Bir hız testi yapalım. 30 megabit internet hızımız var normalde. Evet, şöyle herhangi bir köşesine geçelim.
1,5-2 megabit alıyor. Gerçekten çok düşük. Yani bu ne demek oluyor? Cep telefonu neredeyse bir diş veya hiç çekmiyor burada. Bu dağıtıcı da 2-3 megabit'e kadar alıyor. Yani bu dağıtıcı, bu ara köprü yapabilirsiniz. Mesela camdan sarkabilir. Orada o iki diş çekerken size bu bağlantıyı evin içinde full olarak vermesini sağlar. Son bir test daha yapalım. Evet, 4 megabitleri kadar çıktı. Yani siz sanıyorsanız cep telefonu evde bir diş çekiyor veya hiç çekmiyor. Bu sizin ana dağıtıcıdan hızınızı çok arttırmaz. Ne yapar? Ekleme yapar. Ben şimdi başka bir odaya geçerim. Normalde hiç çekmeyen bir odadan köprü sayesinde çeker. Siz ana dağıtıcı ile evde kullanım alanınızın tam ortasına koyarsanız bu Wi-Fi güçlendiriciyi, ortada o iki diş alır. Siz evde full olarak hızlı bir internet kullanımı sağlarsınız. Bu dağıtıcılar buna yarar. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça